Bu bayrağa iyi bak. Hem de çok iyi bak. Gözün gibi, canın gibi bak. Biz öyle yaptık. Ben kim miyim? Adım Mehmet. Tıpkı benimle birlikte vatan için göğsünü siper eden diğer kahraman arkadaşlarımınki gibi. Aslında ismimizin de önemi yok. Çünkü biz bu şanlı sancak için canımızı ortaya koyarken ismimizin, kim olduğumuzun bir önemi yoktu. Bizim için önemli olan tek şey namus bildiğimiz şu kutlu vatan toprağı oldu. Canımız feda oldu. Şükürler olsun vatan kurtuldu. Kanımızla boyanan bu sancak şimdi sana emanet. Dünü unutma, bugünlerin kıymetini bil. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım.
Mektubu okuduğunuzda ne hissettiniz?
İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Aa, üç tane şehidimiz verdik yani. Gururluyuz ya. Şehidimiz var çünkü bu vatan için yetiştirdiğimiz evlatlarımızı şehit verdiğimiz için.
Ee, vatanımıza olan düşüncemizi anlatıyor burada.
İşte konuşamıyorum yani, öyle düşündükçe insan duygulanıyor.
Şehidimizden gelen mektubu okuduğunuzda ne hissettiniz?
Ne söyleyeyim, ne söyleyeyim ben bilmiyorum.
Onlar bizim her şeyimiz. Onların mertebesinde olmayı isterim.
Şehit demeyin. Vatan için biraz şuradaki bir avuç toprak için canımı veririm.
Şehitler hepimizin şehididir. O hepimizin evladıdır. Bizim de evlatlarımız var. Kurban oldum Allah'ım onların yüzü suyu hürmetine milletimizi korusun.
Bu mektup, bu bayrak sizce neyi anlatmaya çalışıyor? Size neleri ifade ediyor?
Ben e, askerliğimi yapmış bir genç olarak şunu hissettim. Ben de orada arkadaşım şehit verdim. Hani kıymetini ben bayrağımızın gayet iyi biliyorum.
Duygulanıyoruz yani. Biz Hollanda'dan geliyoruz. Çocuklarımızı, vatanımızı anlatmaya çalışıyoruz. Türk bayrağımızı anlatmaya çalışıyoruz. Biz yurt dışında Türk bayrağı asmaktan gurur duyuyoruz.
Mektubu okuduğunuzda ne hissettiniz?
Gözlerim doluyor direkt. Ben de zaten sekiz senedir subay olmak istiyorum.
Duygulandım biraz. Bence herkes okumalı burada geçen.
Allah onlardan razı olsun yani. Onlar olmasa bu şekilde rahat rahat gezip tozamazdık.
Rabbim o ailelere de bol bol sabırlar verir. Şehitlerimize de bizi ahirette inşallah komşu eylesin.
Bayrağı gördüğünüzde ne hissettiniz? Size ne ifade ediyor?
Bayrak bir kutsaldır. Herkesin en değerlisini verebileceği bir şeydir. Söz konusu vatansa her şeyimi vermeye razıyım.
Camiler cemaatsız, minareler ezansız, gönüllerimiz bayraksız, evlatlarımız ilimsiz, irfansız kalmasın.
Bayrak dediğin zaman her şey namusumuz bizim. Sen nasıl namus evlisin, namusun, o da o da bizim namusumuz.
İnsan gururlanıyor. O bayrak için kan dökülmüş, o bayrak için gazi olunmuş. Yani o duygu anlatılmaz benim için.
Bayrağımı seviyorum.